İyi bilirlerdi.
Bir şey bildim.
Anlatırlardı. İşte öyle diyelim öyle. Neler gelmiş, neler gitmiş.
Şimdi köyün tarihini aslında en eski bilenlerden biri sen mi olursun şu anda kalanlardan içinde? Değil mi?
Bir Sarı Yusuf var. Sabri Yusuf.
Şu Narin'in kocası olan yaşıyor değil mi o hala?
He. O benden bir yaş büyük ya.
Hı hı.
O da beni bir duymuş, duyma.
Şimdi senin bildiğin bana yazdırdığın liste var ya bizim kökümüzle alakalı.
He.
Şimdi senin aklın yettiğini ben yazdım da dayım senden daha ilerisini bilmiyorum normalde.
Tabii bilmesi lazım tabii bizim dayım.
Normalde onu ben bilmiş olsam ben yazarım mesela.
Hı.
Ben anneme sordum mesela.
Ben tabii ki kelametlerimden,
İnternette bir site var. Oraya ben yazdım mesela. Bizim soyadımızla alakalı. Soyalp. Ta annemin dediği nereden başlıyor biz?
kelametlerden başladıydık da kelametin babası kim onu bildiğim yok.
Ta oradan.
Onu ben birkaç defa anlattım. Sen yok muydun? İzmir kabul edelim gelenleri. İki kardeş geliyor.
Hı hı. Tamam. Biri Hamit, biri Halit mi neydi?
Biri Hasan, biri Hüseyin.
Ha biri Hasan, biri Hüseyin.
He.
Ha tamam.
İki kardeş geliyor.
Ha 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 ha.
Orada bir suç mu işlediler, her ne yaptılarsa bilen yok tabi.
Tamam.
Gelmişler, bizi bu köye yerleşmişler.
Hı hı.
Asıl bu köyün yerlisi Alacıklar yok ya, onlar, onlaraymış.
He. Havagil'in dedeleri.
Onu nereden biliyorlar biliyor musun?
Hı hı.
Celal'ın.
Hani sıra numarası var ya, bir numara onların.
Ha cilt numarası bilmem ne. Say hal.
Bir numara onlaraymış.
Hı hı.
Ondan yerlisi diyorlar, en eski. Bu köye yerleşince o iki kişi tam asır geçiyor, asırlar geçiyor, ne geçiyor bu kadar işte insanı bir düşün, soyadları.
Hı hı.
Bunun efendim evleniyorlar. Hasan'dan gelen, Hacı Hasan'dan gelen Kelamet, Korumel Dedengil, sayacağım şimdi Hacı Kahramangil, efendim Büyük Hacı Elleme, Küçük Hacı Elleme, İbişgil yani.
Hı hı hı.
Bunlar şeyden gelme. Hacı Hasan'dan gelme.
O soydan, onun soyundan. Hı.
Ha, o Hasan, Hacı, o kardeşten.
Tamam.
İki kardeş değil.
Mesela şimdi senden Erol gibi ha.
Benle Örel abim gibi diyelim.
He.
Öyle oradan dağılıyor.
Hacı Hasan'dan da Hacı İbrahim'in evi.
Hı hı. Hı hı.
Necipgil.
Recep Bey.
Hacı Yusuf'un evi. Tabi bunlar bilmediğin için annem bilir.
Hı hı.
Ha, ben biliyorum da ben kokunu bilmiyorum kimden
Tabii tabii tabii.
He.
Yine de kafa karışıyor yani.
geldiğini.
Bir yerde sonunu varamıyor yani.
Mustafa Çavuş'un evi. Onlar da bilmem. Hakkıgil yani Hakkıgil.
Kotumu Şirin'in şeyi.
Hı hı. Tamam.
Osman Velgil vardı.
O tayfa.
Kendi bacaklar, Hacı Yusuf'un evi.
He.
Bunlar da Hacı Hüseyin'den geliyor. İki kardeşim bunlar.
İkincisinden tayfadan.
Bu Çinmaçınlar da Arif.
Taceddin biliyor musun?
Tamam. Ha, babalar onların babası Arif.
Taceddin'in babası Arif.
Hı hı.
Bir de onun kardeşi varmış, Palabekir derlermiş. O. Çinmaçın evleri de bunlar da sonra geliyorlar.
Onlar da ayrı bir şey.
Ha, bunlar sonra geliyorlar. İşte kaldı kız alıp verme neyse onlar da soyad ismini alıyorlar.
Öyle birleşmiş oluyorlar yani.
Ha, onlar da bir başka bir kabile.
Hı hı.
Fakat hepsi soyad oldu gitti.
Yani sen en son vardığın isim senin bildiğine göre Hasan'la Hüseyin İzmir'den gelenler.
He, Hasan Hüseyin.
Oradan başlayan bir soyadı şey var.
Tabii tabii. İşte Çinmaç'ın da adı şundan kalmış duyarım. Dönüşürmüş ondan bundan. Aksitevik de onlardan ya.
Hı hı.
O da rahmetli. Herkesten dövüşür.
O da çok hoş.
Bak, onun için Çin'den Çapın kavga yaparmış.
Hı hı.
Çin'den Çapın. Ona da Çin maçın demişler. Ya sen de Çin'den Çapın gibi kavgacısın demişler.
Çin ve Japon daha doğrusu.
Heh.
He.
Çin Japon kavgası ha oradan çıkması yani.
Oradan gelmeymiş o da.
Hı hı.
Öyle de duydum derler büyükler.
Doğru.
Tamam tamam. Yani ta nereden nereye bağlantı çıkıyor bak.
Ha böyle.
Hı hı.
Ama sonra bugüne gelinceye kadar bütün kız aldık, kız verdik, herkes birbirinden
Tabii dağıldı gitti millet. Birbirine karıştı gitti.
Artık kimse bilmiyor ki.
karıştı gitti.
Yani ben diyorum sonuçta nereden bakarsan ama bu soyadların sonuçta bir tane babası var, atası var yani.
Tabi, tabi.
Ya sonuçta Adem'e de gittiğimize göre Adem peygambere kadar illaki soyadlarında bir koku var yani bir yerde birleşiyor yani hepimiz.
Olmaz olur mu?
Hepimiz kardeşiz.
Kardeşlik.
Yani.
Osman Orhan mı çıkarttırmış, Necip mi çıkarttırmış, Hacı Baba'nın şeyini çıkarttırmış.
Kütüğünü mü?
Dedesini. İşte oğlanlarını, bu Necip'in babasını, annesini hep çıkarttırmış şeylerini.
Mehmet Ağa da çıkarttı.
Daha aşağı gidememiş.
Orada kalmış yani.
He.
Hı hı. Ne oldu?
Mehmet Emin de çıkarttırmış ya, onda var.
Mehmet amcam neyi çıkar diyor?
Soyadlar şimdi koku nereden geldi ne etti? Onu çıkardı.
O da Korben'den bu yana çıkarttıysa iyi.
Evet,
Muhtar Mehmet yapıyor.
Daha der.
he.
Nereden aklına gelmiş o evden çıkmaz.
Var var bir kağıdı var şöyle.
Liste yazılı orada.
Liste yazılı. He.
Haydar Kağ vardı.
Amcalarıydı.
Bu kör değildi ya, Korbeli koymuş. Hani küçüğüydü gözleri. Bilirim ben.
Hı hı.
Korbeli. Osman gibiydi. Hani Osman gözler gibiydi. Küçük küçük.
He.
O Korbeli, Haydar Kağ, Kel Ahmet, Hacı Kara,
İsmail'in babası o varmış.
Murat Çavuş. Bunlar bir kardeş.
He.
Haydar Kağ zenginleriydi. Manafata dükkanı vardı.
Haydar Kağan'ın o dükkanını benim şöyle aklım yetiyor bayağı.
Muhtarlığını bilmem de muhtarlık yapmış.
Muhtarlığını bilmiyorum da dükkanını.
He. Muhtarlığını ben de bilmem.
He.
Ama kendi bilirim. Güdünün kızı derlerdi, karısı vardı. Onun çoluğu çocuğu yoktu.
Ona bazı anam susalardı, başına bakılırdı, ondan yılardım. Karı var mıydı başıma baktırdı.
He.
Ondan yılardım.
Güdü. Güdü kim ise güdü şeyden o, sancılardan.
O Haydar Kağan'ın Şey miydi? Halası.
Haydar Çavuş'un teyzesi mi oluyor? Oradan hisse aldı, mal aldı.
Halası mıydı değil mi? Malını o aldı he.
He, hisse aldı oradan.
O aldı.
Ya.
Bölüştü.
Deldak oldu.
Kamberemle bölüştülerdi ya.
He.
Haydar Kamil öyle.
Deldak oldu canım, millet birbirine
Artık kimse kimseyi tanımıyor.
he,
Soyap soyap ama nereden soyap bilmiyorsun.
karıştı gitti.
Yok canım yok.
Lazlara bir kız verdik. Biz Lazlardan kız aldık. Ya bu şey komşu hep bir komşu.
Hı.
Ne olacak? Ama şimdi yetişenler beğenmiyor.
Gitti yerden böyle.
Kızıl başlıyor.
Yok şimdi bağırmıyor canım. Akraba kötü oluyormuş.
He.
Sakat oluyormuş. Nerede sakat çıktıysa şimdi.
Mustafa'dan iyisi yok.
Ha? Onu